Yusuf, aracın iç aksamından bize bir bahset bakalım. Sınavda neler soracaklar.
Yani yakıt göstergesi, kilometre göstergesi, motor arıza lambası, park lambası, evet, Motor devri.
Evet. Evet. El freninin çekili olduğunu gösteriyor. Diğeri. Evet.
Ondan sonra sileceklerim, silecek burası.
Sileceklerimiz nereydi? Silecekler bu taraf. Evet.
Yağmurun şiddetine göre aşağı yukarı ayarlıyoruz.
Aşağıya indirip kaldırdığımızda şiddete göre ayarlıyoruz. Evet. Farımızı anlat.
Farlar kapalı şu an. Park farı, kısalar.
Evet. Kısa far.
İleri gittiğimizde uzun uzun oluyor.
İleriye gittiğimizde mavi oluyor. Uzun. Tekrar geriye çektik. Kısa. Çekip çekip bırakıyoruz parmağımızla.
Selektör.
Kendine doğru. Heh, tamam.
Selektör yapıyoruz.
Evet. Tekrar kapattık. Evet. Başka?
Yani aynaları ayarlıyoruz şunlarla.
Evet.
Camları açıp kapatıyoruz.
Camlar oradan açılıyor. Aynalar oradan ayarlanıyor.
Evet.
Evet. Pedallarımızdan bahset.
Pedallar yani şu fren pedalı, gaz pedalı.
Evet. Radyomuz.
Yani radyo şurası, şu bölümün radyosu, klima.
Evet. Klimamız.
Evet.
Evet. Şu dörtlü flaşörümüzdü.
Evet.
Hemen şu da aracın kapı kilidi, açıp kapatıyor. Evet, şimdi vitesten bize bir bahset.
Vitesler P harfi park.
Evet, bu otomatik araç olduğu için P harfi park anlamına geliyordu.
Park, evet. R geri manevra.
Geri, boş, ileri manevra, M de manuele geçmiş oluyor.
N boş, boşta. D ileri manevra. M manuel.
Evet, el frenimizi bahsettin.
El frenimiz.
Aracın bir de iç aydınlatması nereden yanıyor, nereden sönüyor diye sorarlar. Buradan basıp yakıp kapatıyoruz. Tamam. Evet, başarılar diliyorum.